Merhaba arkadaşlar. Nurgül'ün Tığ ve İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emeklerim için de beğeni ve yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın. Sağ alt köşedeki kırmızı abone ol butonuna basarak abone olabilir, zil butonunu açarak da çektiğim videolardan ilk önce siz haberdar olabilirsiniz. Evet, yine böyle tek renk mavi yazmanın üzerine bu şekilde bir model hazırladım. Sarı 600, 129 mavi ve 5 numarada pembe, şöyle koyu pembe rengim var ve tığımın numarası 22. Evet, şimdi modelimize bakalım. Modelimiz şu şekilde. Şöyle bundan bir önceki videoda arkadaşlar bu fıstıklardan böyle hani çiçeklerin tepesine, yuvalara, salyangoz böceğinin benzettiğim modelimin tepesine yapmıştım. Lakin şöyle 5 taneydi ve model biraz buna göre ağırdı. O modeli ağır bulan, yapamayacak olan arkadaşlar için sizin sevdiğiniz bu ara suyumu zincirli olanını bir örümcekle yaptım. Farklı olarak minik örümceklerle. Bu şekilde kolay bir fıstık modeli hazırladım. Bunun ismini de şöyle yer fıstığı koyacağım arkadaşlar. Bakın yere daha yakın. Şöyle o kirpiklerin üzerine ve böyle dalların üstünde yuvalardaydı. Bu da bu şekilde çimenin üzerine kolay fıstık modelinin yapılışını anlattım. Bakın çok tatlı oldu. Şöyle renkleri de. Şimdi beraber bir tane de sizlerle yapacağız. Hem de modelimizin nasıl yapıldığı anlaşacak inşallah. Evet, modelimizin anlatım kısmına geçelim. Şöyle 3 tane ara suyu yaparak bırakarak devam ediyoruz arasına. Şimdi 3 tane ara suyunu bu şekilde yaptık. Hemen yuvamızı yaparak başlayalım. Bakın. İlk başlar gibi başlayacağız. Şöyle dibine bir tane zincir çekiyorum. Şöyle ipimi uzattım. Küçük bir örümcek yapıyorum ve sık iğne ile buraya sabitledim. Bakın. Tığımın başını 3 defa doladım. 3 tane tığ battı. 1, 2, 3 ve 4. tığ battımın içine giriyorum. Şöyle 2, 2, 2, 2. Fazla şöyle sıkı sıkı almıyorum. Biraz uzun almaya çalışıyorum trabzanımı. 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir defa tığımı doladım. Trabzanın arasından girip şöyle 2, 2 alarak bir trabzan yaptım. Evet, bir tane buraya yuvamızı hazırladık. 8 tane zincir çekiyorum.
7 ve 8. Yine bir defa doladım. Şöyle yapmış olduğumuz bu ikili trabzanın arasından girip şöyle 2 ve 2 alarak bir trabzan yaptım. Tekrar 8 zincir. Bunlar fıstığımız için yuva olacak. Bir defa tığımı doladım. Bu yaptığım en son trabzanın arasından girip 2 2 alarak buraya bakın bu şekilde bir trabzan yaptım. Evet, üst üste 3 tane yuvayı hemen yine trabzana sık iğne ile sabitliyorum. Bakın, bu şekilde 3 tane yuvamız oldu. Geri kalan kısma da sık iğne yapıyoruz. Şöyle 1, 2, toplamda 5 tane olacak. 3, 4 ve 5. Altıncıyı aynı yuvada değil bir sonraki boş tığ battıya kapatıyorum. Bakın şöyle yuvası hazır. İpimi biraz uzattım. Şöyle küçük bir örümcek yapıyorum. Bakın. Tığımın başını 3 defa doluyorum. 1, 2, 3, 4. tığ battıya girip şöyle 2, 2, 2 ve 2. Bakın bu şekilde bir trabzan yaptım. Şimdi 6 tane zincir çekiyorum. Trabzanın arasına girerek kirpiğimi kapattım. İlkini 6 zincir, ikincisini 5 zincir. Ve buraya trabzana kapatıyorum. Geri kalan kısma da 5 tane yapıyorum. Sayıları aynı. Hem yuvanın hem ara suyunun sayıları, trabzan sık iğne sayıları 5, 4 ve 5. Bu şekilde. Altıncıyı da arkadaşlar aynı tığ battıya kapatıyorum. Sadece bu fıstıkların yuvasını bir sonrakine, ara suyununkine aynı yere kapatınca daha güzel duruyor bu çubuklar. Bir zincirimi çekiyorum. Şöyle ipimi uzatıp küçük bir örümcek daha yapıyorum. Bakın, örümceğimiz büyük olunca güzel durmuyor bu modelde. 3 defa tığımı doladım. 3 tığ battı atlayıp 4. tığ battıma 2, 2, 2 ve 2 olarak bu şekilde bir trabzan yaptım. 6 zincir ve buraya sık iğne ile sabitliyorum. 5 zincir.
Hemen sık iğne ile sabitledim. Buraya 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu şekilde altıncıyı da trabzan yaptığımız aynı yuvada kapatıyorum. Bakın bu şekilde ara sularımız çok güzel oluyor. Dediğim gibi püf noktası sadece örümcekleri küçük yapmak arkadaşlar. Gerisi kolay. Şöyle yine küçük bir örümcek yapıp sık iğne ile sabitliyorum. Tığımın başını 3 defa doladım. Hemen 3 tığ battı atlayıp 4. tığ battıya giriyorum. 2, 2, 2 ve 2. 4 seferde bir trabzan, 6 zincir. Kapatıyorum bu şekilde. 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir. Kapattım. Geri kalan kısma da 5 tane sık iğne yapıyorum. Bu 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane sık iğne yapıp 6.'yı da yuvada yapıyorum ve dibine bir zincir bakın. Bu şekilde 2 kirpikli 5 trabzanlı minik örümceğe olan bir ara suyumuz var. Şimdi yuvamızı yapalım. İpimi uzatarak şöyle minik bir örümcek yapıyorum. Evet. Şimdi tepesine örümceğin 3 defa dolayıp 4. 1, 2, 3, 4. tığ battıya girdim. Şöyle 2, 2, 2, 2 alarak bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir defa tığımı doluyorum. Yapmış olduğum trabzanın arasından ilmek alıp 2 ve 2 alarak buraya bir trabzan yapıyorum. Bakın. Şöyle. Bundan 3 tane üst üste yapacağız. 8 tane zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7 ve 8. Bir defa tığımı doladım. Trabzanımın arasına girip şöyle 2 ve 2 alarak ikinci yuva. 8 zincir. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bir defa tığımı doladım. Yuvaya giriyorum. Şöyle 2 ve 2 alarak trabzan yaptım. Evet. Şöyle trabzanımın içine sık iğne ile sabitleyip 7 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, bakın bu şekilde. 6, 5 tane olacak arkadaşlar. Ve bir sonraki tığ battıya, bakın ara sularda aynı tığ battıya ve yuvada bir sonraki tığ battıya giriyorum. Şöyle bitirdiğim için iki tane zincirimi çektim. Bakın şöyle bakın arkadaşlar, benim örümceklerim büyük bile olmuş. Şu şekilde daha minnak bir örümcekleriniz olacak. Bu şekilde daha küçük bile olacak bunlar. Şimdi bu fıstıklarımız nasıl yaptık ona geçelim. Yeşil yuvanın içine, ilk yuvanın içine girip sık iğne ile ipimi buraya sabitliyorum. Bir tane zincir çektim. İki tane zincir çektim arkadaşlar ve tığın başını doladım. Bu iki zincir boyutunda fıstık toplayacağız. Yuvadan girip bir ilmek aldım. İki zincir boyutuna çektim. 2. Şöyle 3, 4, şöyle yan yana almaya çalışıyorum. 4, 5, 6, 7 ve 8. Bu şekilde 8 tane fıstığı toplayıp buraya hepsini bir kapattım. Bakın ilmeklerin hepsini bir çekip minik bir fıstık yaptım. Bir defa tığımı doladım. Yuvaya girip şöyle 1, 2 ve 2 alarak 3 seferde aldığım kenarına bir trabzan yaptım. 5 tane zincir çekiyorum ve çevirdim ters tarafına. Bakın bu kenarda yapmış olduğum 2 tane zincirim var. Onun şöyle arasından girip sık iğne ile 5 zincirimi buraya sabitleyip bir zincirle düz tarafına döndüm. Hemen 5 zincirin içine girip sık iğne ile sabitliyorum. 5 tane zincir. Kirpik yaptım. Hemen yanına bir sık iğne, 5 zincir. Bu ikinci kirpiğim ve 5 zincir.
Dibine bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın bir sık iğne, 5 zincir, 3 tane kirpik oldu. Şöyle bir zinciri geçiş köprüsü olarak bir defa doladım. Yuvanın içine girdim. Fıstık boyutuna çektim. 2 3, fazla uzun değil, minik fıstıklar yapacağız. 4 5 6 7. 7 tane bu şekilde yaptım. Hemen çekiyorum. Şöyle kapattım. Bir defa doladım. Yeşil yuvaya girip şöyle bir, şöyle iki ve şöyle 3 seferde aldığım bir fıstık, 5 zincir. Çeviriyorum. Bu bir zincirli yere girip kapattım bu şekilde. 5 zincirden yuva yaptım. Şöyle çevirdim. Sık iğne ile sabitledim. 5 zincir. Yuvaya girip sabitliyorum. Bir sık iğne, 5 zincir, bir sık iğne, 5 zincir. 3 4 5 zincir. Evet. İkinci fıstığımız da bu şekilde hazır. Şimdi bir zincir çekerek üçüncü fıstığa geçiyoruz. Bir defa tığımı doladım. Yuvanın içine girip ilmeği diğer fıstıkların boyutuna çektim. Şöyle 2 doluyorum. 3 4 5 6 ve 7. 7 tane topladım yine. Şöyle bakın, fazla çekmedim, uzatmadım. Fıstıklarım büyük olmasın diye, böyle minik olsun diye. Bir defa tığımı doladım. Hemen 1 2 2 3 seferde bir trabzan, 5 zincir. Şöyle kirpiklerim için yuva hazırlıyorum. Bu bir zincirli yere girip sık iğne ile sabitledim. Bir zincirle de tekrar düz tarafına döndüm. Sık iğne, 5 zincir. Şöyle kapatıyorum. Tekrar yanına bir sık iğne, 5 zincir. 1 2 3 4 ve 5. Kapattım. Hemen dibine bakın bir sık iğne, 5 zincir olarak kirpikleri tamamlıyoruz. Kapatıyorum. Dibine Bakın, son sık iğneyi de yaptım. Hemen koparmadan önce de bir zincirimi çekiyorum ve ipimi koparıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, minik minik yer fıstıklarımız hazır oldu. Şu ipi yakıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yapmış olduğumuz modelimiz bakın bu şekilde oldu. Şöyle ve bitmiş hali bu şekilde oldu. Şöyle bakalım bir de ters tarafından. Bu renkler, bu mavi rengi, mavi tülbenti çok güzel açıyor arkadaşlar. O yüzden ben de bu üç rengi yan yana kullanmaya çalışıyorum. Ekran amaçlı çalıştığım için bu renkler böyle cıvıl cıvıl çok hoş duruyor. Siz istediğiniz renkler, tülbentinizin içindeki çiçeğinizin renklerinden bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın. Şöyle yakın plan bir göstereyim, renklerim çok hoş. Çok güzel duruyor. Bu dediğim gibi modelin püf noktası bu örümceklerin minik olması. Ne kadar minik olursa o kadar güzel duruyor. Bakın. Şöyle arka tarafından da güzel bir şekilde ütülenirse, şöyle hafif buhar vererek kısık ayarda. Evet. Modelim bu arkadaşlar. Sizler de emeklerim için beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.